Evet, atölyem sayfa seksen yedi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz çocuklar. Şimdi e, işlemiş olduğumuz konunun kazanımını ne derece öğrendik, ne kadar bu konuyu kavradık, bununla ilgili soru çözmek istiyorum. Öğretmenin çocuk hakları ile ilgili tahtaya yansıttığı bilgilerden doğru olanını doğru işaretli, yanlış olanlarını da X işaretiyle belirtiniz diyor. Çocuk Hakları Sözleşmesi Avrupa kıtasında yaşayan çocuklar için de geçerlidir. Çocuk Hakları Sözleşmesi böyle bir durum olabilir mi? Avrupa kıtasında yaşayan çocuklar için de geçerlidir. Hayır. Türkiye herkes için geçerlidir. Yani Avrupa kıtasında yaşayan çocuklar için geçerlidir diye bir şey yok. Avrupa, Anadolu, Asya fark etmez. Çocuk hakları dünyadaki tüm çocuklar için geçerlidir. Türkiye çocuk haklarına dair sözleşme imzalayan ülkelerden birisidir. Evet. Çocuk haklarını imzalayan yüz kırk iki ülkeden birisi de Türkiye'dir. Devletler on beş yaşından küçük çocukları askere alma ve ağır işlerde çalıştırma hakkına sahiptir. Hayır, öyle bir hakka sahip değildir. on sekiz yaşından küçük çocuk çalışmaya zorlanamaz. on beş yaşından küçük çocuk da askere ya da savaşa gönderilmeye zorlanamaz. Çocuk hakları, e, çocuk hakları, çocuk haklarına dair sözleşme ile güvence altına alınmıştır. Doğru. Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altına alınmıştır. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde. Dünyada çocuk haklarının korunması amacıyla UNESCO kurulmuştur. Hayır, UNESCO kültür ve mirasla ilgili kuruluştur. Dünyadaki kültürel ve mi-, kültürel mirası koruma altına almakla yükümlü bir kuruluştur. UNICEF'tir dünyada çocuk haklarını koruyan fonun adı. O yüzden yanlış. yirmi Kasım günü tüm dünyada çocuk hakları günü olarak kutlanır. Doğru. Devam ediyoruz. Çocukların sadece çocuk olmaları nedeniyle sahip olmaları gereken hakları vardır. Hangisi çocukların sahip olmaları gereken haklardan biri değildir? Evin geçimini sağlamak çocuğun görevi değildir, yetişkinin görevidir çocuklar. İnsanların en temel hakkı aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların en temel hakkı yaşam hakkıdır. Yaşam hakkı olmadan diğer tüm hakka sahip olsak da hiçbir önemi yoktur. Dünyada çocuk haklarına dair sözleşmenin çocuklara tanıdığı haklardan faydalanamayan çocuklar da bulunmaktadır. Hangisi bu açıklamaya örnek olarak gösterilebilir? Ahmet'in aile içerisinde düşüncelerini özgürce açıklayamaması. Neden? Çocukların düşünce ve ifade özgürlüğü vardır dedik mi? Evet vardır. Tamam, bu haklar var ama bu haklara sahip olmayan çocuklar da var. Bunlardan biri de Ahmet'miş. Çünkü Ahmet evde kendi düşüncelerini istediği gibi iletemiyormuş.
Benim adım Cemile, Suriyeliyim. Biliyorsunuz Suriye'de iç savaş yaşanıyor ve e, iç savaşın olduğu yerlerde çocuklar eğitim, sağlık, e, barınma gibi haklarından mahrum bırakılıyor. Sağlıklı bir çevrede yaşama gibi haklarından mahrum bırakılıyor ve e, bu noktada çocukları destek olmamız gerekiyor. Pek çok hakkını ihlal ediyor. Yani kullanamıyor anlamında söylüyor. Hangisi ya da hangileri ihlal ettiği söylenebilir? Tabii ki de üçü de. Doğal olarak eğitim, sağlıklı yaşama hakkından men ediliyorlar. Tabloda verilen bilgi doğru ise doğru, yanlış ise yanlış işaretlenecektir. Çocuklar her türlü şiddet ve istismara karşı korunmalıdır. Evet. Engelli çocukların özel bakım ve ihtiyaçları karşılanmalıdır. Evet. Onların engelli olması, onların ihtiyaç ve e, isteklerinin karşılanmayacağı anlamına gelmiyor. Özellikle onlara saygı gösterme hakkına sahibiz. Her çocuk eğitim sorumluluğuna sahibiz. Onlar da saygı görme hakkına sahip. Her çocuk eğitim hakkına sahiptir. Doğru. O zaman üçü de doğru olarak işaretliyoruz. Evet çocuklar, gelecek haftaki konumuz sorumluluk sahibi olma ile ilgili sorumluluklarımıza sahip çıkma noktasında konuşacağız. Bu haftaki konumuz Çocuk Hakları Sözleşmesi'ydi. Konuyu dinlediğiniz ve konuya gereken önem verdiğiniz için teşekkür ediyor. İyi dersler diliyorum.